Herkese selamlar, herkese merhabalar. Şimdi bir konuğum var. Konuğum aslında diğer konuklara göre daha farklı bir konuk. Mesela önce iki yıllık bir bölüme gidiyor bir özel üniversitede. Orada sırf mobil uygulama üzerine bilgilerle donanmaya gayret ediyor. Sonrasında şu anda açıktan bir uluslararası ilişkiler kısmına biraz daha böyle yönelmek istiyor. Şimdi niye diye dersiniz? Çünkü teknoloji tarafında çok güzel işler yapıyor. Hatta ben onu Twitter'da bir projesinden sonra tanıdım ve çok hoşuma gitti. Ben çok daha detay vermeyeyim. Gene şöyle bir izleyelim. Asıl meselenin diploma olmadığını, asıl meselenin dijital dünyada ciddi anlamda emek, araştırma birçok şey olduğunu daha iyi anlamış olacaksınız. Fatih'in hikayesini dinliyoruz. Hadi başlayalım. Ve şimdi karşımızda Fatih var. Fatih hoş geldin. Sen kimsin? Kısaca kendini tanıtabilir misin bize?
Tabii, e, ismim Fatih Sönmez. İlkokul ve ortaokul öğrenimimi Bayrampaşa'da Nail İlköğretim Okulu'nda tamamladım.
Hı hı.
Daha sonra liseyi İTO Elektronik Haberleşme bölümüyle bitirip ardından Mobil Teknolojileri bölümü, daha sonrasında Uluslararası İlişkilerle devam ediyorum.
Çok güzel. Ben özellikle Fatih'in çalışmasını nerede gördüm? Twitter'da aslında karşıma çıktı ki özellikle orada hep kendimi geliştirmek adına bir şeylerle arayış içinde olan birisiyim. Çok fazla takılmıyorum Twitter'da ama orada çok güzel bir uygulamanı gördüm ben. Biraz bahsetmek ister misin? Çünkü gençlerin şu anda son dönemlerde dijital dünya ile alakalı ilgileri, alakaları çok arttı. Biraz seni dinlemek isterim orada. Ne yapıyorsun şu anda?
Tabii, e, Voiser'la hem e, Türkiye'de Türkçe ile hem de dünyanın on e, farklı ülkesindeki dillerde metin seslendirme, aynı zamanda e, konuşmanın sese dönüştürme işlemini yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, burada Voiser'ın ön plana çıktığı kısım daha çok bunu son kullanıcıya da açmış olması ve aynı zamanda çeşitli web sitesi seslendirme, kitap seslendirme, sesli I V R yani müşteri hizmetlerinde karşılıklı bir e, robot sesi yani e, metin seslendirme etkileşimi diyebilirim.
Hı hı.
Bu alanlarda hizmet vermesi. Aslında e, çok çok da eski bir süreç değil bu. Biz yaklaşık Nisan'dan beri Voiser ismi altında bu hem son kullanıcı hem de yeni bir markayla hizmete çıkmış durumdayız.
Hı hı.
Ve çok güzel tepkiler aldık. Bunun öncesinde e, uzun bir Ar Ge dönemi oldu. Çeşitli hizmetler de verdik ama Voiser'la Nisan ayından beri şu an e, sektördeyiz diyebilirim.
Çok güzel. Peki farklı sorularım var. Birazdan geleceğim ama şimdi önce gidiyorsun iki yıllık bir bölüm okuyorsun. Geçmişten gelen herhalde bir e, elektronik ya da işte dijital dünyayla bir sevgin var, bir bağın var. İki yıllık bölüm okuyorsun. Sonra şu an uluslararası ilişkiler lisans tarafına doğru bir geçiş. Ne alaka desem kabaca bir soru sormuş olur muyum?
Yo, aslında ne alaka, gerçekten ne alaka?
<laughs> Tamam.
Bu aslında benim, e, bir diploma hedefim olmamasından kaynaklanan bir sonuç. Yani açıkçası küçüklüğümden beri, e, şöyle bir kendime başarı analizi yaptığım zaman hep en sevdiğim derslerde ilk üç numarada olduğumu ama ilgimi çekmeyen derslerde de en son üç numarada olduğumu görebiliyorum.
Hı Hı hı.
Yani bu da aslında beni hayatımda ileriye dönük planlamalar yaparken daha çok, e, sevdiğim alanlarda bazı seçimler yapmama neden oldu.
Hı hı.
Örneğin, e, İTO'da elektronik haberleşme bölümünü okuduğum yıllarda daha çok mobil uygulamalar etkinlik, böyle yeni yeni çıkıyordu. Flappy Bird vardı, onun dışında farklı bir anda sükse yapan uygulamalar vardı.
Evet.
Ve benim de dikkatimi çekiyordu. Böyle bir anda yaptığım yazılım, oyunun dünya çapında herkes tarafından oynanması benim için gerçekten, e, etkileyici ve ufuk açıcıydı. Dolayısıyla ben de mobil taraflarda bir şeyler yapmak istiyordum. Bazı fikirlerim de vardı. Bunu gerçekleştirmek için benim için, e, en kolay adımın mobil teknolojileri bölümü olduğunu düşündüm. Neden mühendislik değil diye sorabilirsiniz.
Ki soracaktım, evet. <laughs> Buyur.
Mühendislik, e, programlarının ilk iki yıllarını incelediğinizde, e, sizi çok da ileri bir noktaya getirmediğini görürsünüz. Bir şeyleri sürekli altyapısını hazırlar, sizi bir yerlere hazırlar, bir yerlere hazırlar.
Hmm.
Sonra üçte bir şeyler vermeye başlar. Dördüncü sınıfta siz gerçekten alırsınız. Tabii teorik eğitimleri tam kastetmiyorum.
Hı hı.
Teorik olarak çok yoğun eğitimler alınıyor.
Evet.
Ama hayattaki ha-, e, bir uygulamayı, bir düşünceyi, fikri hayata geçirmek için ben yeterli olmadığını düşündüm. Böyle bir adım attım.
Hı hı.
Mobil teknolojileri bölümünü zaten tam burslu olarak kazanmıştım. Yine birincilikle de bitirdim.
Hı hı.
Tam olarak istediğim derslerdi. Yani iOS programlama, I-, Android programlama, oyun programlama, e, mobil uygulamanın pazarlanması, arka taraftaki süreç.
Hı hı.
Aynı zamanda bizim, e, hocalarımız çok kaliteli insanlardı. Sektörde, e, çeşitli alanlarda hizmet veren, ismini bildiğiniz çok değerli mobil uygulamaların hem geliştiricileri hem orada ekiplerde yönetici olan kişilerdi.
Hı hı. Çok güzel.
Dolayısıyla aslında tam olarak benim, e, istediğim yer orasıydı. Çok da faydalı oldu. Daha sonrasında, e, yapmış olduğum birçok çalışmada, e, bana etkisi oldu diyebilirim. Mobil teknolojilerini bitirdikten sonra da bir üniversiteyi, e, dört yıllık olarak mühendisliğe tamamlama ihtimalim vardı D G S ile. Ama bunu da istemedim.
Hı hı.
Bunu da beni yavaşlatacağını düşündüm. Çünkü bir şeyler öğrenmiştim ve gerçek hayatta uygulayabiliyordum.
Hı.
Yani çeşitli arkadaşlarımla bir şeyler yapıyordum. Bazı yerlerde ufak tefek işlerde çalışmaya başlamıştım.
Hı hı.
Dolayısıyla tekrar bir öğrencilik hayatına dönmek istemedim. Ama illaki bir, e, dört yıl daha tamamlamam gerekiyordu, e, üniversite sürecimi. Dolayısıyla ben de hem bana ne katabilir hem de gelecek olarak benim alanımın dışında genel kültür olarak bana hangi bir şey katabilir düşünürken böyle gezmeyi de seven, dil öğrenmeyi seven, e, iki dilli hak gibi İngilizceyi iyi şekilde bilip Arapçadan da bir kısım bilen biri olarak böyle uluslararası, e, işler, ülkelerin diyalogları, işte oradan insanlar tanımak böyle ilgi alanımda olduğu için uluslararası ilişkileri seçtim.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu an bu izlediğim süreçten çok da memnunum açıkçası.
Çok güzel. Benim aklıma şu geldi. Zaten seninle alakalı bilgileri okuyunca yani global bir hedefe doğru gidiyor o zaman. Doğru mudur? Yani evet, bende bir şey var. Bir bilgi, bir deneyim, bir şey var ama bunu sadece Türkiye'ye pazarlamak istemiyorsun gördüğüm kadarıyla. Dijital dünya çünkü tamamen tüm dünya ülkelerine anında ulaşabilen bir teknoloji kapsıyor. Doğru tespit etmiş miyim bunu?
Yani eskiden bir ürün geliştirilirdi, fiziksel bir ürün.
Hı hı.
Onu, e, ülkemizde ilk pazarlamaya başlardık. Sonra bu parakende olayı toptana dönerdi. Sonra bir yurt dışı mı yapsak acaba, ülkelerle görüşsek vesaire diye süreç böyle ilerlerdi.
Hı hı.
Ama artık öyle bir durum yok. Yani geliştirdiğiniz yazılımı bir anda İngilizce yaparak, bir de Google tarafında böyle biraz üstüne yüklenerek S E O tarafıyla biraz da reklam yapabiliyorsanız tüm dünyaya açılmanız çok kolay.
Hı hı. Çok güzel. Peki ben o zaman şunu sorsam sana. Şu an hani biraz da tercih dönemindeyiz. Biliyorsun sen de o süreçleri yaşadın. Ee, henüz daha çok gençsin ama hani bir nevi gençler şu anda onu yaşıyorlar. Sen de bir nevi gördün o dönemi. Şu anda bir kafa karışıklığı var. Tamam, teknolojiye ben çok meyilliyim ama elektrik mühendisliği var, elektronik tarafı var, bunun e, makinesi var, endüstrisi var. Hatta şu an yapay zeka mühendisliği açıldı. Seni şimdi alsak geri oraya koysak, o yıllara götürsek ne yapardın? Hani şu an oraları da görmüş birisi olarak söylüyorum. Ne seçerdin?
Birinci olarak önerim, kimsenin dediklerini takmazdım. Yani ben de çünkü o dönem çok tavsiye geldi çevremden.
Tamam.
Hatta şeyi hatırlıyorum bir hocamı. Ee, şimdi çıkışım teknik ise Anadolu Teknik'ti. Ee, tamam, üniversiteye dair bazı dersler de alıyorduk ama yoğun bir şekilde teknik derslerimiz de vardı.
Hı hı.
Ve bu bizi yoruyordu. Dolayısıyla işte üniversite sınavı dört yıllık bir periyoda hazırlanmak çok zordu aslında.
Hı hı.
O dönem e, çevremdeki birçok hocanın tavsiyelerini hatırlıyorum. Yani birisi beni uçak teknikeri bile yapacaktı. Bak burada para var işte, geleceğe dair e, işte ilk başlarsın tekniker olarak, sonra işte bir üst kademesi, bir üst kademesi.
<laughs>
Hani oraya bile gidecekti. Yani uçak falan insanın belki ilgisini çekebiliyor ama yani kesinlikle şu içinde olan şeyi dinlemesi lazım insanın.
Hmm.
Ee, bir söz vardır. Sevdiğin işi yaparsan ömür boyu çalışmazsın diye.
Hı hı.
Yani ben şu an gerçekten birçok yere koşturuyorum. Yani şu yaz, bu yaz özellikle benim e, çok fazla görüşmeler yaptığım, insanlarla bulunduğum, yazılımcı olarak çalışmalar yaptığım ve aşırı derece kendimi tükettiğim bir yaz. Yani önceki yazlara baktığım zaman sürekli gezerdim, üç ay boyunca ederdim ama, ama bu bile bana aşırı zevk veriyor. Beni yormuyor.
Hı.
Yani yorsa bile tatlı bir heyecan veriyor. Ve bence arkadaşlarımız kesinlikle ileride yaparken ondan zevk alacağı şeyleri seçmeli, onlara yönelmeli.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Ve
Hı, çok özür. Buyur.
evet, bir hikaye anlatılır. Onu da paylaşmak isterim.
Tabii.
Padişah yorgun ve bitkin düştüğü dönemlerde ara sıra e, saray önünde kurulan bir panayıra katılıyor. Bu panayırda en yetenekli, ülkenin en yetenekli insanları çeşitli gö- gösteriler sergiliyorlar. Yine padişah yorgun ve bitkin, bitkin düştüğü e, bir günde yorgunluğunu atmak üzere panayıra iniyor.
Gösteriler sergileniyor, çeşitli insanlar yeteneklerini sergiliyorlar. En son bir adam çıkıp bir ipliği beş metre geriden iğne deliğinden geçirebildiğini iddia ediyor. Daha sonrasında öyle bir yapar mı yapamaz mı mevzusunun ardından adam beş metre geriden ipi fırlatıyor ve iğne deliğinin içerisinden geçiriyor. Herkes şaşkın, padişah tekrarlamasını istiyor. Adam aynı şeyi üç kere gerçekleştirdikten sonra padişah tamam diyor, bu adama yüz altın verin. Ardından da yüz sopaya alır. Tabii herkes şaşkın, sadrazam efendim neden vesaire diye sorunca padişah yanıt veriyor. yüz altını şu ana kadarki bu, e, işe ayırdığın emek, zaman, yeteneğin, becerin için veriyorum. yüz sopayı da bu kadar boş ve değersiz bir işle uğraştığın için veriyorum diyor.
Hı hı. <laughs>
Aslında burada mahir olanın insanlara faydalı olabilmek olduğundan bahsediyor.
Hmm.
Dolayısıyla aslında seçimlerimizi yaparken niye diye kendimize bir sormamız lazım. Öyle genel olarak arkadaşlarımızın aklındaki, benim de o dönemler aklımdaydı. İşte bir şeyi başarayım, bir şeyi başarayım, bir şeyi başarayım ama nasıl başarırsam başarayım. Bir yazılım olsun bu, belki oyunculuk olsun, tiyatral bir şey olsun ya da bambaşka bir tıp alanı olsun. Yani bir şeyi başarayım da neyi başarırsam başarayım, insanlar beni tanısın, para kazanayım diye düşünmek çok yanlış.
Hı hı.
Yine bu konuda e, Steve Jobs'tan bir örnek verebilirim. Çok ünlü bir konuşması vardır.
Hı hı.
Harvard Üniversitesi'nin mezuniyet töreninde. E, yani bu konuşmayı arkadaşlar YouTube'dan bulabilir. Tamamen izlemelerini öneririm.
Evet.
Orada noktaların ileriye bakarak değil, ancak geriye bakarak birleştirilebileceğinden bahseder. Ve o noktaların bir gün birleşeceğine kesinlikle inanmalısınız der. Yani bu şu an bizim bildiğimiz Apple'ın ve yanında Pixar, Nexar gibi dünya devlerinin kurucusu olan birisi ve bilmeyen yok.
Hmm.
Yani bu noktaya seviyeye gelmiş bir insanın bu öğüdü bence çok önemli ve değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Yani korkmamalıyız. Tamamen bir şeye inanmalıyız. Yani ben bir şey başardığım için, o noktaları birleştirdiğim için söylemiyorum ama ben de iki üç nokta birleşti.
Hı hı.
Onlar birleşince diğerlerinin birleşeceğine daha çok inanıyorum artık.
Hı hı.
Dolayısıyla o iki üç noktası bile birleşmeyen arkadaşlarımız için kesinlikle inanmalılar ve devam etmeli.
Çok güzel. O zaman ben şöyle bir şey yapayım. Senin anlattığın noktaları bir birleştireyim video içerisindeki. Hani sen diyorsun ki birincisi kendi kararlarının peşinden gitmekle alakalı cesur olsunlar, korkmasınlar, başkalarını çok fazla dinlemesinler. Bu bir. İkincisi geçmişteki noktalar diyorsun çok önemli. Burada biraz da kişinin kendi tanıması devreye giriyor. Ama akıllara gelen tek bir soru var. Gençlerin sorusu bu. Tabii ben de bunu hep kendi kanalımda bir şekilde hep cevaplıyorum ama senden duymak isterim. İyi güzel diyorsun da kardeşim ben öğrenciyim şu anda. Ne olur yanlış anlamayasın Fatih. Ya kardeşim iyi diyorsun da senin paran belki var. Belki tuzun kuru. Bizde para yok. Bir an önce maaş almam lazım falan filan gibi çok fazla cümle var artık. Oradaki durum ne sence? Ya da sen neler yaşadın bu konuda?
Ya ben çok e, açıkçası bir dönem, yani şöyle söyleyeyim, bir dönem gerçekten ciddi sıkıntılar çektik. Benim ailem çok da varlıklı, Ülkenin en zengin insanların arasında yer alan kişiler değillerdi.
Hı hı. Hı hı.
Ya babam bir dönem pazarlamacılık, e, yapmıştı. Ardından, e, kendi şirketini kurdu. Ya bin lira bir, e, sermayeyle ben işe başladığını biliyorum. Yaklaşık dokuz yıl önce. O dönem mesela çok sıkıntı çektik. Ve yani sıkıntı çektik dediğim, e, bazı şeylere para ayıramadık. Bazı şeyleri rahat rahat harcayamadık.
Hı hı.
Bazı konularda bazen istediğimiz gibi, dilediğimiz gibi parayı harcayamadık ve aslında bu sıkıntılı dönemlerde de ben yine, e, kafamda o yaptığım şeyleri başarma isteği vardı. Bu bende eksik değildi açıkçası.
Hı.
Yani o dönemde de ben bu eksikliği çekmedim. E sonradan ne oldu? E, hem babamın yaptığı işlerde ivme kat etmesi, yani şu an Türkiye'de, e, endüstriyel mutfak çapında hizmet veren çok bilindik büyük bir marka.
Çok güzel.
E, başarılı işler yapıyorlar. E, bunun yanında benim de kendime yatırım yapmam o dönem, e, bilgi açısından, eğitim açısından.
Hı hı.
E, yani bu örgün eğitimin dışında açıkçası, ya ben örgün eğitimde öğrendiklerimi şu an haya-, iş hayatında uyguladığım, e, noktalarına bakarsam sadece yüzde yirmisini oluşturuyor.
Evet.
Yani yüzde seksen onun dışında benim, e, izlediğim YouTube videoları, katıldığım seminerler, peşlerinden ayrılmadığım, e, alanında çok uzman olan insanlar, yani o insanları bir şekilde bulup en mükemmellerini, onlara ulaşıp bir şekilde dizlerinin diplerinden ayrılmadım.
Çok güzel.
Yani öğrenebildiğim kadar öğrenmeye çalıştım. Ve bu doğrultuda da beni, e, o tüm öğrendiklerim, hani, e, bir ressam vardır, Pablo Picasso'ydu galiba, tam hatırlamıyorum ama, e, bir resmini yapmasını isterler kralın. E, hemen oturur, kral en böyle pahalı kürkünü giyer, en iyi tacını takar ve resminin yapılmasını bekler. Picasso onu beş dakikada çizer ve krala gösterir. Bu ne ya, benim resmimi beş dakikada mı çizdin der. Hayır efendim, altmış yıl artı beş dakika der.
Hı hı.
Yani biz de mesela Voiser'ı geliştirdik kısa bir süre.
Çok güzel.
Evet, onun öncesinde benim, e, ajans, e, işlerim, şu an etkin olması, birçok firmaya hizmet vermemiz belki çok kısa bir süre. yirmi üç yaşındayım. Bunlar üç yıllık bir süre. Ama ben her zaman bu önceki yaptığım, çalıştığım, öğrendiğim şeylerin üzerine üç yıl olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru.
E, kesinlikle maddi eksiklik olması, işte, e, o an zorluk yaşamaları bir engel değil. Yine bu konuda ufak bir şey anlatayım. Belki çok monoton konuşuyorum, size, e, şey vermiyorum ama.
Estağfurullah. Yok güzel, ben bayağı dinliyorum. Ben de biraz bazen böyle motive olmaya ihtiyacım var falan. <laughs> Güzel. <laughs>
Sicimi bilirsiniz. Bu halatı oluşturan ince ip.
Evet.
Bu ipler, e, sisal ağaçlarının içindeki o, e, oluşan ince sicimlerden meydana gelir bu halatlar.
Hı hı.
Bu sicimlerin oluştuğu bu sisal ağaçları da dalların en dik, en zor, zorlu şartların olduğu, Yamaçlarda yetişirler ve oradan kesilmesi, daha sonrasından onun alıp alınıp, e, içindeki sicimlerin çıkarılması, onlarla halat yapılması falan, bunlar çok maliyetli süreçler oluyor. Dolayısıyla bir takım iş adamları, bilim insanları bu ağaçları sera, serada yetiştirip getire, yetiştiremeyeceklerini test etmek istiyorlar. Uygun şartları kuruyorlar.
Hı hı.
E, uygun ışık, hava koşulları, sıcaklık koşulları ve ağacın tohumlarını ekip yetiştirmeye başlıyorlar. E, aradan bir süre geçtikten sonra normalde bir metre uzunluğa ulaşan ağaç iki buçuk metre uzunluğuna ulaşıyor.
Hı hı.
Orada bir sevinç oluşuyor. Çünkü normalde bir metreydi, daha az sicimli ve daha maliyetli koşullardı. Artık bu sera ortamında daha rahat koşullarda, daha az maliyetle daha fazla üretim elde edilebilecek diye düşünüyorlar. Daha sonrasında, e, bu ağaçların içini yarıp içlerine baktıklarında içlerinde bir tane bile sicim çıkmadığını görüyor. Aslında bu sicimlerin oluşmasının koşulu o zorlu dağcılık koşulları, o engebeli, e, rüzgarlar, o yağışlar ve o dirençle o sicimler oluyor.
Hmm.
Sıkıntı karşısında yılmamalıyız. Belki çok klişe olacak ama bu zorlukları tamamen bize avantaj sağlayacak, e, durumlara dönüştürmeliyiz.
Hı hı.
O stresi yönetebilmeliyiz, kapılmamalıyız, melankoli olmamalıyız. İşte tripkolik şarkılara dalıp ne yapacağım ben diye düşünmemeliyiz.
<laughs>
Yani bunlar benim hiç yaşamadığım şeyler değil. Çok yaşadım yani. Çok o şarkılara daldım. Ne yapacağız dedim. Sevdiklerime ne yapacağız abi dedim. Nasıl olacak bu iş yani? Özellikle o üniversitenin son sürecinde.
Değil mi?
Ama bir şekilde oluşuyormuş yani. İnanınca, çalışınca özellikle inanmak evet önemli.
Ve çalışmak.
Çalışmak çok önemli. Çalışmak üzerine kararlılıkla gidince oluş-, oluşuyormuş yani.
Çok güzel.
Ben de bunu görmüş, deneyimlemiş oldum.
Süper Fatih. Çok teşekkür ediyorum. Benim senin anlattıklarından çıkardığım ana özet şu oldu. Gençler de inşallah bunu senin gibi bir genç arkadaştan dinler. Ben artık biraz daha yaşlandım haliyle falan. Ee, insan bir estağfurullah der Fatih. Neyse canın sağ olsun. Şöyle düşünürüz. Hani o noktaların zorluğu da, hani zor atılan noktalar da demek ki o kadar kıymetli. Evet, dediğin gibi çıkar çıkmaz iş bulmak evet güzel bir şey olabilir. Ama iş bulamamanın da güzel yanı olabilir o dönem. O zorluğu yaşamak, o projeyi üretememek ya da biraz daha orada canımızın yanması. Geçmişteki noktaları demek ki birleştire birleştire ortaya bir şeyler çıkıyor. Bir çizgi, bir doğru mutlaka çıkacak. Buna inanmakta fayda var diyorsun. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Vallahi e, gençlerle seni buluşturmak istedik.
Ben
E, bundan sonraki hayallerini de merak ediyorum. Hedeflerini de bundan sonra e, takipteyim de seni. Güzel projelerini görmek isterim. İnşallah yine başka zaman yine ağırlarız seni. Tanışırız da bir gün yan yana da. E, son bir sözüm varsa gençler için alalım. Yoksa yavaştan veda edelim.
Yani üniversiteyi özellikle bitirmiş, ne yapacağını düşünen ya da tam böyle bir, e, karar sürecinde ol-, olan arkadaşlarımız için, e, birkaç, en azından kendi yaşadığım tecrübelerime dayanarak tavsiye vermek istiyorum.
Hı hı.
Yani hiçbir şeye üzülmesinler bir kere. Yani bir şey olmadığı zaman kendini üzüp Onun e, mutsuzluğunu yaşamasınlar. Hemen kendilerine başka bir uğraş bulsunlar. Yani şu an bir şeyi öğrenmek inanın zor değil. Yeni bir şey öğrenmek, sevdiğim bir şey öğrenmeye başlamak.
Hı hı.
Elimizde gerçekten bilgisayar var ve ben ya şunu iddia edebilirim. Gerçekten yazılımsal anlamda olsun, yani kendimi geliştirme anlamında olsun, öğrendiğim birçok şeyi ya bilgisayar ortamında, internet ortamında öğrendim. E bunun yanında çeşitli kitaplar okumalılar. Sadece internet yeterli değil.
Hı hı.
Kitaplardan daha derin bilgiler alabilirler. Öğrenecekleri yeni bir alan seçsinler kendilerine. Yani bu yazılım olabilir. Dijital medyaya dair bir şeyler olabilir. Ve belli bir süre bir şeyleri öğrendikten sonra inanın para kazanabilecek noktaya geliyorsun.
Hı hı.
Yani Facebook reklamları, dijital reklamları öğrensinler.
Güzel.
Çeşitli markalara danışmanlık vermeye başlasınlar.
Hı hı.
Ufak tefek markalara. Ee, onun dışında tasarımı öğrenip çeşitli markalara logolar yapmaya başlayabilirler. Ya bunlar çok kısa süreçte olabilecek şeyler.
Değil mi?
Şöyle bir altı ay üzerine çalışıp yani çok rahat insan bir logo yapabilir pozisyona geliyor. Ve şu an sektörde birçok ihtiyaç var buna dair.
Hı hı.
Aynı şekilde yazılım, yazılıma dair bir şeylerden başlayıp yani en basit web sitesi, çok kolay web siteleri çıkartılabilir ve bunları cüzi rakamlarla satabilir.
Çok güzel. Hı hı.
Yani ben açıkçası böyle geldim. Ufak tefek şeylerle başladım ve şu an hizmet verdiğimiz çok büyük firmalar var. Onların logolarını tasarlıyoruz. Onların web...
Çok güzel.
Yani son tavsiyem bu olabilir. Bir şey olmuyorsa başka yerlerden kovalamak, başka yerlerden çalışmak, başka yerlerin üzerine eğilmek.
Değil mi?
Yani illa o, o tabii inanıyorsa o şeye onun üzerine gitsin.
Tabii.
Ama olmadığını görüyorsa da farklı alanlara gitsin. İlla bir o bölümü kazanamadı diye hayat bitiyor diye bir şey kesinlikle yok.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Fatih. Çok çok sağ olasın. Bana da güzel tavsiyeler vermiş oldun farkında olmadan. Ben de zihnime kaydettim onları. Çok sağ olasın. Demek ki bunun içindir belki. Belki de ben bu videoyu bunun için çekiyorum. Olamaz mı bizim ekip? Yani belki kendim için çekiyorum <laughs> hepsini falan dermiş. Yok, gençlerin gerçekten sizin gibi gençleri tanımaya ihtiyacı var. Ee, kendine çok çok iyi bak Fatih.
Siz de aynı şekilde.
Görüşmek üzere inşallah. Güle güle. <laughs>
Görüşmek üzere. Güle güle.